Rüyada ceviz görmek genellikle helal ve temiz bir mala işaret eder. Salih kimseler oldukları ifade edilen rüya sahipleri için bu durum geçerlidir. Rüyada kabuklu ceviz görmek, kişiye helal bir malın geleceğini müjdeler. Ayrıca rüyayı gören kimsenin çok mutlu bir aile hayatı süreceğine de delalet sayılır. Bununla birlikte bu rüya kolaylıkla elde edilebilecek bir malı ve insanların arasını bulan bir kişiyi de işaret eder. Rüyasında kabuklu ceviz gören kimse hayırlı ticari işlere girişir ve bu yolla elde ettiği kazançla geçimini güzelce sağlar. Eğer kişi fakirse zenginliğe erişir. Rüyada ağaçta kabuklu ceviz görmek, rüya sahibinin komşularından birine maddi bir destekte bulunacağını gösterir. Bu yardımın ardından komşusundan gelecek bir yardımı da alması söz konusu olacaktır. Rüyada kabuklu ceviz kırmak, saklı duran bir hazineye ve mala sahip olmaya yorumlanır. Eğer kişi cevizi bizzat kendisi kırıyorsa, bu durum zenginliğe, cömertliğe ve bol kazanç sahibi olmaya işarettir. Böyle bir rüya gören kimse, aynı zamanda insanlar arasında birleştirici bir rol de üstlenir. Rüyada ağaçta kabuklu ceviz kırmak, rüya sahibinin ileride çok önemli ve büyük bir şahsiyet olacağına delalet eder. Bu bakımdan hayırlara vesile olacak bir rüyadır. Rüyada kabuklu ceviz toplamak, kişinin mutlu bir aile yaşantısı sürdüğünü gösterir. Bir bahçede kabuklu ceviz toplayıp biriktirdiğini gören kimse, bir kadın aracılığıyla gelecek bir mala kavuşacaktır. Rüyada taze yeşil kabuklu ceviz görmek, bir erkek tarafından gelecek bir iyiliğe ve hayra yorumlanır. Rüyayı gören kişinin hayatı huzur ve mutluluk içinde geçecek ve kendisine yetecek kadar bol rızka kavuşacaktır. Rüyada kabuklu ceviz kırıp yediğini görmek, kişinin çok yakında biriyle tanışacağına ve bu kişiyle uzun, mutlu bir birliktelik yaşayacağına işarettir. Rüya sahibi, içinde bulunduğu sıkıntılı durumdan çıkarak hem maddi hem de manevi anlamda kendine yeni bir düzen kuracak ve huzura kavuşacaktır. Rüyada ceviz kabuğu yediğini görmekse, kişinin çevresindeki insanların dedikodusuna konu olacağı anlamına gelir. Ayrıca aile hayatında önemli bir değişiklik yapacağına da delalet eder. Bu değişiklik bazı olumlu gelişmelere yol açabileceği gibi bir takım sıkıntıların da başlangıcı olabilir.